Herkese merhaba. Bugün Inscryption yani dünyanın en güzel kart oyununa devam ediyorum. Benim için en azından. Abone olursanız ilk başta söylemek istiyorum bu sefer. Abone olursanız çok sevinirim. Olmazsanız da sıkıntı değil. İzlemeniz yeterli. Buradan ne tarafa seçsem? Bunu bilmiyorum ama kart mı seçsem bunu seçeyim hadi ya. Yani merak ettim neymiş ne değilmiş. Oyun gerçekten müthiş ya. Yani bilmiyorum ama kusursuz yani. Kulenin sınaması, kulenin sınaması demekmiş. Sınamayı geçmek için çekilen 3 kart toplamda en az 4 saldırı gücüne sahip olmalı. Pekala. Kemik sınaması, sınamayı geçmek için çekilen 3 kart toplamda en az 5 kemiğe mal... Yok, bu değil. Bu kötü. Toplamda en az cana sahip. Şunu seçiyorum ya. Bu okey gibi ama neymiş bu? Güç sınaması başlasın. Hadi kart çekelim. Ne oldu? Sıçtık. Gelin ya bak, canı seçsem oluyordu. Gelincik kart bir tane kurt çeker diye düşündüm çünkü bende çok kurt var ya. Gelincik kartından bir boğadan bilmem ne bilmem ne bir. Tamam, başarısız. Allah kahretsin ya. Of. Çok iyi bir şeydi sanırım. Bir şey verecekti bana. Çok üzüldüm. Aşırı üzüldüm. Neyse. Bu neydi? Kullanılan el boyunca uçan mührünüz. Aslında bu da fena değil de. Benim kemik kartlarımı ben kullanmakta zorlandığım için şunu alacağım. Çünkü kemik kartım şey olduğunda en azından oturup kullanabileyim yani o kartımı. Ne var? Arı. Ay. Şimdi arı var. Onun karşısına koyabileceğim bir şey yok. Ama şunu koy. Oy, bu çok iyi ya. Baksana şunu ben şey yapmıştım, yükseltmiştim ya. What the fuck? Tek atarım ki. Of, Setören. İki kemiğe mal oluyor. Efsane kart. Şimdi bir set yerleştirir. Set kartı şöyle tararır, sıfır güç. Oğlum ya, o kadar iyi ki şu kart. Üf, İnanılmaz yani. Basically free ama şöyle yapacağım tabii ki. Bak hem kemik kazandık oradan. Mis. Let's go. Hem de 4 vuralım. Çat tak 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 tak. Hop. Bu el yeni olabilir. Oh, 6. Abi hiçbir şey yapmama gerek yok. Tek atacağım. İyi bakın. Yani o kadar tek atacağım ki. <laughs> Abi yavru kurt kartı yani fazla OP oldu bu arada. Aşırı OP ya. İlk el 4 vuruyorum. Güçlenip 6 vuruyor abi. Yuh. Bu ne? Bu ne? Bu ne? E tabii ki kurt alacağım. Gururlu kurt. İnsafsız bir rakip. Peki. Okey ama iki yani kan, iki kurban kanına mal oluyor olması bir tık üzücü. Gözlerini sana dikmiş olan ahşap oyma sanatçısıyla karşılaştın. Merhaba. Çok uzun süren bir sessizliğin ardından ahşap oymalarını sana sunmak için harekete geçti.
Tamam da. Kurt seçelim yine. Ayı mı kurt mu? Artık ayı. Yok. Ayı kurt. Bu mühür taşıyan kurtmuş. Kart bak. Bu mühür taşıyan kart kurban edildiğinde ölmez. Bu çok iyi bir şey bu arada gerçekten. Pekala. Onu da aldık. Cebimize attık. Bir sürü güzel şeyimiz var orada. Gidelim bakalım sıradaki karşılaşmamız ne? Ha, direkt niye savaşıyoruz? Kurban edildiğinde ölmez. Çok iyi. Bir tane sincap alacağım. Dur. Şöyle yapacağız. Şunu koyacağım. Tamam mı? Şu şekilde. Sonra bunu kurban ediyorum. Bak bak olaya bak. Güce bak güce. Güce bak. Şimdi iyi izleyin. Bu 6 oldu ya. Şunu aldım. Şunu koydum. Bak bak bak. Tak tak. Ölmedi. Bunu da abi. Bu kadar OP olabilir mi? Şu kartım inanılmaz OP oldu. Ayrıca şu da inanılmaz OP bir şey. Özellik 9 tane kemik diş saydırdım. Şuna bak. <laughs> Yani bu kadar iyi olamaz ya. Efsane. Hangisine gitsem şuna gideyim. Kart seçelim. Hamam böceği. Bu neymiş? Bu taşıyan kart öldüğünde bir kopyası eline... Ha. Ama bu 4 ya. Ben bunu nasıl koyacağım ki? Bir de zaten güçlü değil. Sahip olduğun yaratıklardan biri ölürse bu mührü taşıyan kart anında sıfır o yaratığın yerine alır. Aa, bu iyi. Ama 5 kemik gerekecek mi? 5 kemik gerekiyorsa büyük sorun. Çok boşuna aldım demek yani. Kurtu alsam bile daha iyi. 2 kan kurban ederek. Bize iki aynı kart getirdin mi? Ne diyorsun lan? Deney yapmak istiyoruz. Ne diyorsun oğlum? Ne oluyor? Oy. Abi bunu vermem. Ah. Onu hayatta riski mişki atmam. Gözlerini çevir istersen. Hayır. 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 Paramparça yaptı kartları. Artık bir tane kur kartım var. Kartın güçlendi mi? Oğlum şaka mı? Aşırı OP oldum ben. Bak şimdi bir el bekleyip onu ek bitti. Bitti yani olay. <laughs> Oho oho, bir de kurban edildiğinde ölmeyen cinsinden geldi. Anladım abi. Anladım abi. Of. Oğlum, yani bilemiyorum da. Ağır tek atacağım. Çok ağır tek atacağım arkadaşlar. İyi bakın. İyi izleyin. Şunu koyuyoruz. Go. Bak şimdi. Hop. Çıt.
Tamam. Şimdi şöyle yapıyorum. Bir tane sincap aldım. Sincap'ı koyalım bir yere. Tam fark etmez. Sonra bunu alıyorum. Şu ikisini kurban ettim. Let's go. Yani bilmiyorum, bir şey yapmama gerek yok yani. Şu <laughs> bir de bu. Oha. 7'ye 7 ama yok. Baksana 9 vuracağım ya. 9 arkadaşlar, 9. Ya imkanı yok ki. Şuna bak. Paramparça ettim yani. Aşırı güçlendi. O özellikle sonradan güçlenen kartım ve sonradan birleştirdikleri kurt yani absürt güçlü oldu. Kurtçuklar yerini alıyordu. Bu şunu istiyorsa çok kötü. Şunu istiyorsa yani 5 kemik istiyorsa koymam için anlamsız. Bu da iyi. Sıra rakipteyken suya batırması en azından ölmeyeceği anlamına geliyor. Bu neymiş? Karşı tarafın boş bir alana yerleştirilen kartın... Oy. Bir dakika. Bu mührü taşıyan kart. Karşı tarafın boş bir alanına yerleştirilen kartın önüne geçer. Okey. Bu okey gibi ya. Ama iki kan istiyor. Bir tık üzücü o. Kullanmak zor. Şunu yapsam yok. Şunu yapacağım. Bunu yapmayacağım. Birleştirme bu. Kart birleştirmede çünkü iki kurtumu feda edeceğim. Olmazsa ne yapacağım? Tamam. Hiç yemeğimiz yok dedi biri. Ama belki yaratıklardan biri bize katılmak ister dedi. Acaba can özelliğini arttırmak ister mi dedi başkası. Hadi bakalım canımızı arttıracağız. Şöyle yapsak. Yavru kurta iki can bassak. Öf. Ama ölürse bu yavru kurt benim için ne denir? Kazanma şeyim. Ama ya herro ya merro. Bir tane daha. Bir tane daha. Hey, siktir. Her şey güzel giderken en iyi kartımı yaktım. Yapma be. Ben bundan sonra çok zor. Of bir de ya. Bir de şey öncesi ya. Neyime yetmedi abi 3 can. Neyime yetmedi. Zaten güçleniyor kart. Arkadaşlar gördüğünüz gibi fazla greedy olmanın cezasını çekeceğim muhtemelen şimdi. O kart o kadar iyi kazandırdı ki bana. Şunları full kullanacağım ya. Lan bir de şey aldı ya herif. Ne diyorsun ya? Konuşma lan.
Ona savunamayacağım da. Kemik. Bir dakika. Kemik alacağım. Şey yapacağım. Bir dakika. Bu direkt uçarak saldırıyor değil mi? O yüzden bunu böyle koyacağım. Mecbur. Tamam, kurban edildiğinde ölmeyecek bir kart şey yapacağım ben. Bu neydi? Neyse şimdilik okey. Harcamayayım. Biraz stratejik gitmem gerekecek çünkü muhtemelen. Ya al hadi al. Ne oldu? Ne yaptı şimdi, onu oynatmayacak mı? Dur, onu alacak herhalde benden. Dur bakalım. Yüklü fare. Bu muhteşem kart. O nedenle çantam dolu olmadığı sürece rastgele bir eşya. Aslında bu iyi be. Dur bakayım bunu oynayayım. Çantam dolu değil mi şu an, dolu mu? Bilemedim. Neyse onu oynamayacağım. Şöyle yapacağım. Dur. Şöyle yapacağım. Sincapları oynayayım. Ama onu alırsan ağzına sıçarım. <laughs> Bak şöyle yapacağım, tamam mı? Bir dakika. Şöyle yapacağım. Dur. Yani eşya elde edeceğim ama. Dur bakayım bunun. Heh. Bir dakika, şunu oynamak istiyorum. Bunu niye oynayamıyorum? Neyse tamam. Hadi. Aa, bu vuramadı. Çok iyi, aşırı iyi oldu. Tamam al git. Tamam. Onu alabilirsin abi sonuna kadar. Hiç sorun değil benim için. Şu Urayulu'yu ben sana bir ekleyeyim de böyle ağzının ortasına. Gel buraya. Gel buraya. Gel gel gel. Öl. Tamam. Ne oldu? Yapıştır. Var mı? Var mı itirazın? Ama ben Urayel'im gidecek mi? Yok. Urayel'e gitme. Urayel'e gitme. Yem kovası bir attı. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Çekeyim abi. Oy, bir de bunu koyayım. Öf. Bak şimdi.
Bunu öldürmedim mi ben? Neyse. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Bu Urayılı'yı ilk defa oynadım bu arada. Henüz can ver. Lan yürü git. Öl git. Yeter. Öldürdüm. Ha. Tamam. Amip. Karışım. Urayuli. Urayuli var. Urayulim var. Bu neymiş? Bu mühür taşıyan kart oynadığında mührünü rastgele başka bir mühürle değiştirir. Bilemedim. Ama bunu alayım ya. En mantıklısı bu çünkü 2 kan verip 3'e 3 almak çok mantıklı. Kurtlarım var zaten efsane. Kurtlarım çok iyi. Göleti geçip temiz havayı içine çektim ve yoluna devam ettim. Pekala. Başka bir haritaya ihtiyacımız olacak. Temiz havanın rahatlığını yönetici kemik sızından soğuğa bıraktı. Kar gitgide önündeki yolu örterek nerede olduğunu kestirdim. Karlı hatta tırmanmıştı. Kart seçme. Şunu yapalım. Burada da can veya şey yükseltiriz. Bu sefer farklı bir seçim yapmalısın. Belirli bir tip yaratığa değil. Ödemek istediğin bedele karar ver. Ödemek istediğim bedel. Ha. Bu kaç abi? Bilemedim ki bu kaç kemik. Neyse şu olsun. Bedeli 2 olan rastgele bir kart. Ne bekliyordun? Pekala. Bu mührü taşıyan kart başka bir yaratığa hasar verdiğinde hasar alan yaratık. Oha çok iyi lan. Tamam, Allah bereket versin. Çok yüksek bir kart olursa karşısına stratejik olarak onu sunup çat diye onu yok edebilirim. Yani beni direkt öldüreceğini düşündüğüm bir kart çıkarsa karşıda. Açlıktan ölen bir grup kazazade sönmekte olan bir kamp ateşinin etrafına dizilmişti. Ateşin etrafına bir dedi bir diğeri. Güç özelliğini artıracak dedi öbürü. Bırak, tamam. Güç özelliğimizi arttıracağımız bir kart. Abi zaten mesela şunu artırabilirim. Ya of, benim asıl yavru kurtum gitti gitti. Gitti yavru kurtum gitti. Bu zaten direkt öldürdüğü için buna bir şey yapmayacağım. Kolayı oynayabileceğim bir kartın aslında güç özelliğini arttırmam mantıklı gibi duruyor. Onun için yavru kurt bence en akıllıcası diye tahmin etmekteyim, düşünmekteyim. Aynen. İki tane yavru kurtum var zaten. 3 kere basacağım arkadaşlar. Yandı Allah, neyse. Neyse söylemeyeceğim. Sakinim. Sakinim. Aslında 2 ya. 2 basıyorsam okey abi. 3 çok, 3 çok abartılı.
Yani o yavru kurtu da kaybettik zaten öyle. Yavru kurtları kurban ettik resmen bu el. Sincap. Şimdi burada 4. O uçanlara karşı ben korumam. Yani bu buraya geçecek. Kirpi neydi? Tamam. Saldırdığımızda bir hasar puanı aldığımız bir kartımız var. Karlı köknar ağacı falan filan. Ne yapacağız o zaman? Şöyle yapsam. Aa. Bak. Ay oynayamıyorum. Tüh. Tüh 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 tüh. <clears throat> Saldırıp bir saldırı puanı alacağım. Bir tane yapacağım. Bir sonraki elde. Ay kötü hamle mi? Nasıl kötü hamle lan? Akıllı ol. Benim kafam bozma. Ha, bunu burada koyuyoruz. Tamam. Neydi? Bunu öldürsem. Bir dakika. Şöyle koysam. Ha. Hayır. Kötü hamle yaptım. Kötü hamle yaptım. Kabul ediyorum. Sıçtım bence ya. Kötü yani bayağı şu an. Durumum. Şunu çeksem olmaz. Zaten bu bir vuracak. Bu iki vuracak. Mecbur bunu çekeceğim. Başka bir çarem yok yani. Kemikle oynanacak bir şeyim de yok. Sincapım da kalmadı. Sad. Çok fena ya. Orada bir sağ bir sol bizi mahvedecek yani resmen. Ay bu güzel. Bu güzel. Bir tane sincapım olsa var ya şimdi. Şöyle yapacağım. Ay kendi dişimizi söktük. Okey. Ölmemek için yaptım onu bu arada. Kurtu koyacağım çünkü bir sonraki el. Okey. Tamam devam edelim. Yani şu anda öldüremiyor olması lazım. Okey. Şimdi şöyle yapacağım. İki sincap alıp en çok vuran şunlar. Mecbur buraya koyacağım. Şuraya koymayayım. Ve kurban edildiğinde ölmeyecek bir. İki sincap daha alıp Uriel'yi koyacağım. Öldük ya. Kötü oynadım. Yapacak bir şey yok. Cidden kötü oynadım. Yazık. Gerçekten yazık. Bir tane mumumuz söndü. Ya o yavru kurtları harcamamam lazım. Yavru kurtlar inanılmaz inanılmaz OP. Çünkü çok az bir şey vererek bir sincapa oynuyorum ve bana 4, 5, 6 güç veriyor. Yani inanılmaz bir şey. Bu neymiş? 4 bilmem ne.
Bir de kemik. Bu ne? Bu olsun. Bu neymiş? Zeka sınaması başlasın. Amip kartından bir koku. Bu ne lan? Tam unuttum bunu ben. Okey. Üh ya, yine unuttuk. Şunu yapacağım. Yavru kurtu iki kere arttırıp yoluma devam edeceğim. Umarım arttırabilirim. Güç özelliği. Güzel. Güzel. Yavru kurt gel buraya. Zaten sen de gidersen bu ara hiç şeyim kalmayacak mesela. Şu an bunu arttırdım ya. Tamam. Tamam, alıyorum bunu. Tamam. Mesela şu an ben bu yavru kurdu harcamış olsaydım hiçbir şekilde hiçbir şansım kalmayacaktı yenmek adına. Aa, ama yavru kurtum gelmedi. O da anla ki. Oho, bu ne abi? Oho, bir de bu ne diyor? Oho. Çok kötü. Hasar veremeyeceğim ve hasar yiyeceğim. Şöyle yapsam Urayuli'yi oynayasıya kadar dayanabilir miyim? Ya da şöyle yapacağım aynen. Neydi? Kartın gücünü bir azaltması güzel. Bunu azaltsam ama direkt tek yiyeceğim ya. Ha, tek yemeyeceğim. Buna vurmayacak çünkü. Okey. Okey bence. Bu sefer gelinciyi oynayayım çünkü zaten şey de yapmış olacağım. Yani konuşma gelincik de ne laf ediyor ya oyun her oynadığımızda. Bize saldırmıyor ya direkt mesela. Hem onun gücü şeyini azaltmış olmuş oldum. Sincap. Bir posta daha oynayacağım, tamam mı? Aa, köstebek şerefsiz ya. Peki. Sincap'ım olsa şimdi. Bu bir. Tekrar Urayuli'yi oynayamıyorum. Öf, yine yenileceğim. Kötü oldu. Keşke şunu seçseydim. Kötü oldu. Ben Urayuli'yi şu ikisini de sacrifice edebileceğimi düşündüm ama kan istiyor bu. Şunu yine unuttum. Acele davranmamak lazım. Düşünmek lazım ya. Ya çek elini. Köstebek. Bir de köstebek de sıkıntı. Şimdi yani pat diye geliyor oraya buraya sağa sola. Yapacak bir şey yok. Mecbur.
En azından bir tane şey engelleyebilirim diye düşündüm. Ay geçmiş olsun. Bok engelledim. Çok kötü oldu. Bu el çok kötü oldu. İlk el güzel yendim. Parçaladım. Ama bu el benim hatam. Çünkü yavru kurtumu ben çok gereksiz zorladım ve öldürdüm. Fakat bir tane tamam hadi bakalım kart yapıyoruz. Lütfen bedel. Bedel fark etmiyor. Şu olsun. 2 kan. Zaten en düşüyor. Bir tane daha silip gücünü ve canını kullanacak. Ha. Lan oğlum. Neyse ya. Gücünü ve canını. Şu olsun hadi, güçlü olsun. Şimdi mührünü. Neydi? Karşına uçan mührü olan yaratığın doğrudan saldır. Hayır. Doğrudan saldır. O zaman bunu yapacağım. Sahip olduğun yaratıklardan biri ölürse bu mührü taşıyan kart anında o... Aslında bu güzel. Çünkü ben... Neden biliyor musunuz? Mesela ben iki kanlı ya. Ben onu oynamadan mesela öldüğünde otomatik yerine geçecek gibi. Dur. Yedek oyuncu diyor. Yedek oyuncu kartı. Bir şey olsun. Bence güzel oldu. Tamam, fotoğrafımı çekme. Çektim, hazırım. Evet, gerçekten fotoğraf çekti bu arada. Kartın üstüne bassın. Aa, bir yerlere gittik. Ne oluyor lan? Aa, dur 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 dur. Fotoğraf çek, fotoğraf çek, fotoğraf çek. Has ya, ama ben nasıl hatırlayacağım? Gözünü sevdiğim oyunu. Heh. Tamam. Testini sana verdim. Artık başlayabiliriz. Ne diyorsun? Neyse, yapacak bir şey yok. Yani 4 saniye önce kaydedilmiş, tamam. Bu bölümü böyle bitirelim. Ya o kısmı fotoğrafını çekebilmem lazım. Neyse. Abone olursanız sevinirim. Allah, bence oyun muhteşem gidiyor. Hataları yaptım ya, böyle geri dönüş de yok ya hataların, o da güzel. Cezalandırıcı aslında. O yüzden düşünmek gerekiyor yani. Strateji yapmak gerekiyor. Öyle paldır küldür oynayayım derseniz benim gibi yavru kurt gider, öyle kalırsınız. <laughs> Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Abone olursanız da beni çok mutlu edersiniz. İyi günler.